This is my fuck you anthem.
Merhaba arkadaşlar, bu videoda başlıktan da gördüğünüz üzere bir gün boyunca, yani yirmi dört saat boyunca yeşil renk videosu çekiyorum. Şimdi ilk olarak size evimi göstereceğim yeşil olarak. Burası yatak odam. Şöyle bir tane oyuncağım var işte. Yastığım yeşil. Yatağı da seçebildiğim kadar yeşil seçmeye çalıştım. Şöyle. Sonra burada yeşil bir tane çiçeğim var. Ondan sonra burada yeşil bir ampul, sadece bu vardı yeşil olarak. Burada okuma kitaplarım var. Biri sanki mavi gibi ama işte bunları seçebildim. Burada tarak, makyaj malzemesi vesaire. Böyle bir tabure seçtim yeşil. Burada ise elbise dolabım var. Size onu da göstereyim. Böyle bir şapkam var. Ve burada üç adet elbisem var. Bugün bunları giyeriz falan. Ben mayo almadığımı fark ettim. Onu da bir şekilde halledeceğiz. Böyle bir tane şey var. Güzel bir şey. Bakacağız. Ondan sonra iki tane böyle çantam var. Böyle işte. Evet, odam bu kadardı. Şimdi size oturma odasına geçelim isterseniz. Oturma odası böyle bir yer. Böyle yeşil yapabildiğim kadar yaptım. Ve saatte gördüğünüz gibi saat bire on dakika var. Şöyle bir ışık seçtim burası için de. Bunun içi açılıyormuş. Ben sonradan fark ettim. Ben de içine para falan doldurdum. Ondan sonra paralar da yeşil bu arada. Böyle duvarlarımın rengi nasıl olmuş bakın. Yerler falan. Bence gayet güzel oldu. Sonra burası e, mutfak yani. Mutfağı da cidden çok iyi. Yeni bir sürüm geliyormuş bu arada. O sürümü de çekeceğim sizlere. Onu da unutmayacağım. Sürümü inceleme yapacağım sizler için. Böyle bir tane yemek masası buldum yeşil. Bir yere mecburen bu halıyı koydum. Çünkü başka yeşil bir halı yoktu. Buzdolabında şöyle şeyler var. Böyle içecek falan vardı. Çok hoşuma gitti gerçekten. Bunları çok beğendim. Yeşil bir sürü şey varmış. Başka istediğiniz renk, renkler var ise onları da yazabilirsiniz yorumlara. Bir önceki attığım yurt hayatı birinci bölüm videosu dört yüz, dört yüz izlenme almış. Ha bu arada hesabımın ismini değiştirdim. Biliyorsunuz ki eskiden Toca Life T V'ydi. Şu an Toca Life Kitty koydum. Çünkü artık biz kardeşimle beraber videoları çekeceğiz. Ondan dolayısıyla ismi değiştirmeye karar verdik. Böyle karpuz var. Salatalık falan filan işte böyle. Sonra burası zaten boş. Böyle şeyler falan var.
Ondan sonra böyle işte buralar boş. Yağ falan var. Bu tarafa geçelim. Burası ise banyo. Gördüğünüz gibi yeşil sıvı sabun falan, tuvalet kağıdı, ne bileyim lamba, çiçek ve şey süpürge koydum. Bu kadar yeşil vardı. Burayın da duvarını yeşil yaptım. Açık yeşil. Burasını da yeşil yaptım. Buraya pek giremeyeceğiz yani. Nedeni ise kış ayında olduğumuz için. Evet, şimdi ben çok acım ve direkt kahvaltı yapmak istiyorum açıkçası. Biraz saçımı falan tarayacağım. Ee, yüz abone olduğumuzda ben soru cevap yapmayı düşünüyorum. Bakalım. Şöyle makyajımızı da yapalım. Saçımı da bu video için geçici yeşile boyadım. Sonraki videolarda kahverengi olacak. Evet, böyle. Şimdi o zaman daha farklı bir şey giyinmek istiyorum. Bu değil. Şunu giyineceğim. Evet, güzel oldu. Şimdi o zaman gidelim kahvaltı yapalım. Çünkü ben çok acım. Şöyle çay. Ve bunu da buraya koyalım. Ondan sonra peynir falan. Ve bu tabaklardan alalım. Peynir koyalım. Ondan sonra şu kurabiyelerden yerim. Onlardan alalım. Ve şu içecekten içeriz. Aa, pardon, çay vardı değil mi? Unuttum. Bir de şundan alırsam galiba yeterli. Çok kahvaltı yapmama gerek yok. Şu kurabiyeden de bir tane alabilseydim. Hı. Evet. Çayımı doldurayım. Evet, afiyet olsun bana da. Yemekler tabii ki yeşil değil. Çünkü onu Toca Boca'da bulmak çok zor bir şey. Öyle. Şimdi bunları da yerine koyalım. Evet, kahvaltımızı da ettiğimize göre şimdi bir duş almak istiyorum açıkçası. Duş aldıktan sonra yine videoya devam ederiz. Hazırlayalım duşumuzu şöyle. Güzel bir duş aldıktan sonra görüşürüz.
Evet arkadaşlar, duş aldım ve hazırlandım. Şimdi bir restorana gideceğiz. Ee, böyle bir yerleri gezeceğiz işte. Ben yine acıktım çünkü üzerinden bir iki saat geçti. Ben sadece duş almadım. Telefonla falan da oynadım yani şu oyuncakla. Evet, şimdi ben dışarıya çıkacağım. O zaman evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi burada bize Ali abimiz ve Ayşe ablamız yemek pişiriyorlar. Ee, yeterince ellerinden geldiği kadar yeşil bir şeyler yapmaya çalışıyorlar açıkçası benim için. Çok teşekkür ederim onlara da. Ben de biraz yardımcı olmak istiyorum onlara. Evet, ne yapıyorsun Ayşe ablacığım? Burada biraz bir şeyler hazırlıyorum. Teşekkür ederim, yani sizi de yorduk. Yok yok estağfurullah, ne olacak. Ben o zaman mutfağa gideyim bakayım. Olur tabii. O sen de yeşil giyinmişsin. E tabii sana da uyum sağlamak lazım. Bulaşık yıkamak zor mu? Yani işte öyle. Tamam o zaman arkadaşlar, yemekte görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi artık yemeğe oturacağım. Hem de yeşil koltuklarda yiyeceğim yemeğimi. Arkadaşlar bana yeşil bir elbise getirdiler. Burası bayağı sıcak çünkü. Yeşil bir elbise getirdiler giymem için. Bunu giydim ondan dolayısıyla. Evet, şimdi yemeğe başlayacağım. İlk olarak şu yeşil zeytine benzer şeylerden varmış. Tatlıymış bu. Gayet güzel yani. Ben çok hoşuma gitti şu an. Şöyle makaronlar var. Makaronlardan yeşil olanları yiyeceğim. Yeşil. Böyle tatlı şeyler çıkarmışlar. Gerçekten yeşile çok benzer. Gerçekten ben bu restorana her zaman geliyorum. Güzel bir yer. Üf, arkadaşlar sonunda tıka basa doydum. Şimdi ekstra bir yemek yemek istiyorum. Ama bu yeşil değil tabii ki. Şöyle. Çünkü ben çikolata çok seviyorum. Evet. Şöyle geçtik. Birazcık da ekmek alalım. Çok hoş gerçekten. Şimdi eve gideceğiz artık. Akşam yemeğimizi de yedik. Ama güzel bir video gerçekten. Siz yorumlara başka renk istiyorsanız onları da yazın. Galiba ben bir arada pembe yapmıştım. Pembe istiyorsanız tekrar yine çekerim. Sorun yok benim için. Gelin şimdi gezelim falan, size restoranı göstereyim. Şöyle. Merhaba. Merhaba. Hoş geldiniz hanımefendi. Duyduğuma göre yeşil renk çekiyormuşsun. Evet. O zaman size yeşil bir içecek verelim. Buyurun. Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Gerçekten yenilerini çok beğendim ve artık çıkabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi eve geldim ve yorgunluğumu attım birazcık. Şu an oturmuş oyun oynuyorum. Evet arkadaşlar, bu videom bu kadardı. Dediğim gibi unutmayın, başka istediğiniz renkler varsa en kısa zamanda yapabilirim. Yorumlara yazın. Ben size çekerim yani. Toca Boca'ya böyle ne kadar şey varsa hepsini yarım sizin için. Evet arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Hoşçakalın. Görüşürüz.